Arkadaşlar selamlar. Bugünkü videomuzda sizinle çok güzel ve özel bir konuyu konuşacağız. Dilden mezuna kalınır mı? Şimdi birçok öğrencimiz şu anda karışık düşünceler içerisinde. Kiminin işte sınavı beklediği gibi geçmedi, kimi ne yaptığını bile hatırlamıyor, kiminde ya ama olmazsa diye bir düşünce var. Kimi hiç çalışmadı, zaten mezun olacağım kafasıyla sınava girdi vesaire vesaire, bir sürü burada öğrenci profili var. Ama herkesin kafasında ortak olan bir soru var. Dil okumak artık önemini kayıp mı etti? Dil okumanın hiçbir avantajı yok mu? Veya dil okumak, yani dil okumak için mezuna kalınır mı? Bunun cevabı kısa. Kısa cevap isteyenler için ben hemen önden vereyim. Ondan sonra uzun cevabıma geçeyim, nedenleriyle birlikte açılayım. Dilden de tabii ki mezuna kalınır arkadaşlar. Mezuna kalınmaz diye bir şey yoktur. Ha, şöyle bir şey var. Tamam, bu kısa cevaptı. Şimdi uzun cevaba geçiyorum. Videoyu bu kısmını bitirebilirsiniz kısa cevap isteyenler. Uzun cevaba geçiyorum. Şimdi dilde bizim yaşadığımız haksızlıklar var. Ne gibi? Sınavın 15.45'te yapılması gibi. Ne gibi? Sınavın bir anda böyle 2 sene içerisinde çok uzaması gibi, beklenmedik bir anda çok uzaması gibi. Sürenin azlığı gibi. Biz bir takım sıkıntılar var. Daha bir sürü var da bunu şimdi söylemeyeceğim. Bir sürü problem var. Ama en bariz olanı bence 15.45 meselesi çok büyük bir problem. Hala da yapılmaya devam ediyor ve edecek gibi görünüyor. Ancak neyse, biz şimdi konumuza dönelim. Dilden mezuna kalınır mı? Kalınır arkadaş. Neden kalınır? Eğer ki istemediğim bir yere gideceksem, eğer ki gitmek için bir yere gideceksem, gittiğim yeri bir kurtuluş mantığıyla göreceksem, yani işte ben ailemden kaçayım, arkadaşlarımdan kaçayım, kendimden kaçayım. Arkadaşlar bir yerden diğerine giderek kimse kendi kafasından kaçamıyor zaten, böyle bir şey de var. Ha tabii ki bu kişiye özeldir. Kişinin sosyal durumlarına, ekonomik durumlarına, aile yapısına bağlı olarak ben kesin şunu yapın, kesin bunu yapmayın diyemem. Ben şimdi size genel olarak bir tablo çizeceğim. Bu tabloya göre kendiniz karar vereceksiniz. Diyelim ki ben hedefi yüksek olan bir öğrenciyim. Hayatım boyunca da öğretmen olmak istedim, tercüman olmak istedim, edebi eserlerde çalışmak istedim veya iletişimle alakalı herhangi bir dil bölümünde veyahut üniversitelerde veya bankacılıkta, dış ticarette, yani bizim alanlarımız çok geniş olduğu için bunlardan birinde çalışmak istiyorum. Bir şirkette çalışmak istiyorum vesaire. Ve bunun yolunda da ben her şeyden önemlisi iyi bir üniversite hayatı istiyorum. Ben dersten çıkıp okey oynamak istemiyorum bütün hayatım boyunca, 4 sene boyunca bunu yapmak istemiyorum diyorsa bir öğrenci zaten bir kere mezuna kalması gerekiyor sıralamasına bağlı olarak. İdealler her şeyin önündedir. İdeal olması gerekiyor. Bir insanın ideali olması lazım. İstemediğin bir yere gitmek zorunda değilsin. Tabii ki aile vesaire yapılarına göre çok değişiklik gösterir bu durum.
Ama dilden mezuna kalmak bir öcü değildir. Dilden mezuna kalınabilir. Sınavın gerektirdiği şartları uygulayacaksanız eğer tabii ki dilden mezuna kalabilirsiniz. Sıralamanızı da çok yukarılara çekebilirsiniz. Çünkü şöyle de bir şey var. Şimdi biz hep deriz ya, sayısalcılar bizi eziyor, eşit ağırlıkçılar bize bakmıyor vesaire gibi. Şimdi arkadaşlar biraz da olayın pozitif taraflarına bakalım. Hep negatif konuşuyoruz dil olarak, dil öğrencileri olarak hep negatif eğilimindeyiz. Çünkü negatif taraflar daha ağır. Ama bu demek değildir ki pozitif hiçbir şey yok. Şimdi bu sınavın kelimeleri değişmiyor. Bu sınavda sorulan soru tipleri değişmiyor. Daha önce sorulmuş olan sorular gene soruluyor. Daha önce çıkmış olan yapılar gene çıkıyor. Sürekli olarak bir tekrar içerisinde. Ve İngilizceye, yani bu YDT dediğimiz sınav sistemine çalışmak kolay. Bakın bu sınav kolay demiyorum. Bu dil bölümü kolay demiyorum. Bu sınava çalışmak diğer alanlara göre daha kolay. Neden? Çünkü yapman gereken şey belli. Okuma yapmak. Ne kadar çok okursan o kadar çabuk ilerleyeceksin. Aslında olay bu kadar basit. Şimdi bizim bölümümüzde basit bir şey yapmamız gerektiği için ve bunu sürekli bir disiplin şeklinde yapmamız gerektiğinden dolayı biraz zorlanıyor insan. Çünkü o şey gibi değil, sayısal gibi değil yani. Farklı farklı alanlara da girmiyorsun. Bir yerin eksikse diğer taraftan kurtarma şansın olmuyor. Ama bizde sadece İngilizceye çalışmak lazım. Bu da sayısalcıların çok kullanmış olduğu bir laftır. Ama bir İngilizceniz var, kolaysa çalışın falan gibi. Bu kolay değil. Dil bölümü okumak kolay bir şey değildir. İngilizce sınavı kolay bir şey değildir. Dilden üniversiteye gitmek kolay bir şey değildir. Ama değer. Değiyor yani. Benim isteğim varsa, yabancı dile ilgim var. Ben mesleğimi, hayatımı yabancı dilden kazanmak istiyorum diyorsan eğer, kendinde bu inancı gördüysen veya kendinde bu planlamayı yaptıysan kendi içinde, o zaman kalabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Bunu ailene, sosyal çevrene, ekonomik düzenine, kendine bakarak karar vereceksin. Diyeceksin ki ha ben bir sene daha kalırım. Ben yaparım yani, bir şey olmaz. Önemli olan burada benim hayatım ne şekilde şekillenecek. Önemli olan bu. Tek önemli şey var, hatta o da bu diyebilirim. İyi bir üniversite hayatı yaşamak sizin için şu anda birinci öncelik olması lazım. Ondan sonra meslek hayatı geliyor. Sizin öncelikle iyi bir üniversite hayatı yaşamanız lazım. Bu anlamda da mezuna kalmak isteyen bir öğrenci elbette kalabilir. Hiçbir sakıncası da yok. Her şey uygunsa, bütün şartları birini tutuyorsa, sadece yok hayata geç kaldımla, yok işte sınav her sene zorlaşıyoryla, yok ÖSYM böyle yapıyoryla, bunlar bahane değiller. Bir kere geç falan kaldı, bak ekonomik olarak konuşuyorum. Herkesin ekonomisi farklı, herkesin aile yapısı farklı. Genel bir durumdan bahsedecek olursam, yani 22 yaşında mezun veya 23 yaşında mezun olmanın çok da büyük avantajları yok. Dolayısıyla çok bir hayata geç kalmışlık durumu burada mantıklı değil. Yani 40 kere mezuna kalmadıysa geç kalmışlığın falan yok.
Onun dışında işte arkadaşlarım üniversiteye gitti, ben gidemedim. Gidersin. Çok bu kadar aceleci olmaya gerek yok. İyi yere gitmek lazım. Üniversiteye gitmek mesele değil. Üniversiteyi değerlendirmek mesele. Yani tutup rastgele bir yere sadece oraya gitmek için de gidebilirsin. Bunu yapmak mantıklı değil ama bence. Önemli olan isteklerim benim. Hayallerim, hedeflerim ne? Ben bunlar doğrultusunda çalışırım ve istediğimi de elde edecek kadar azim gösteririm diyen bir öğrenci muhakkak mezuna kalabilir. Kalmalıdır da aslında. Eğer ki bunun tam tersi ise ben kendime güvenmiyorum, ben yapamam, ben de bir sene daha çalışacak heves yok, bir sene çalışacak hırs yok, ben bittim, ailem şöyle, arkadaşlarım böyle, kendim böyleyim vesaire, o zaman gidecek, yapacak bir şey yok. Ama burada en mantıklısı kendi hedeflerine, kendi hayallerine, kendi beklentilerine en uygun bölümü seçmektir. En uygun üniversiteyi seçmektir. Şimdi bizde bir de şöyle bir durum var. Bölüm mü üniversite mi? Arkadaşlar bizdeki 3 bölüm de, yani 3 büyük bölümden bahsediyorum. Turizm rehberliğini falan dışarıda bırakırsak. Edebiyat, tercümanlık, öğretmenlik. Ya üçü de zaten birbirinin yerini tutuyorlar. Ha, mesleki anlamda söylüyorum. Akademik anlamda söylemiyorum. Edebiyat en doyurucusu bunların içerisinde. Bu üçlü içerisindeki en doyurucusu. Yani en böyle ne diyeyim size geniş çapta eğitim veren, her şeyden biraz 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 veren edebiyat. O yüzden şimdi bu üçünden bahsedelim. Bu üçü diyorsun ki ben bu üçünde okuyacağım. Üçünden birine okumak istiyorum. Hangisinin olduğunun çok da aşırı bir önemi yok mesleki anlamda söylüyorum. Tercümanlık biraz daha dışarıda kalır tabii ki burada. Orada meslek dersleri de aldığınız için. Öğretmenlik de aynı şekilde ama yani edebiyat mezunu da öğretmenlik yapıyor. Tercümanlık mezunu da öğretmenlik yapıyor. Hatta belki biraz daha fazla bile olabilir bunların sayısı yani. Edebiyattan mezun olup İngilizce öğretmenliği yapanların sayısı belki daha bile fazla olabilir. Bunun tabii ki bir verisi elimizde yok. Şimdi diyelim ki ben bu 3 bölümü okumak istiyorum. Zaten çok fark etmiyor yani. O zaman benim işte klasmanım neye düşüyor? Üniversiteye düşmüş oluyor. İyi üniversitede okumam gerekiyor. Çünkü üçü birbiriyle böyle birazcık Ç halindeyse, etkileşim halindeyse burada esas belirleyici olan taraf üniversite olmuş oluyor. Erasmus imkanlarıdır, kampüsüdür, kulüpleridir, sosyal etkinlikleridir. Hatta festivalidir yani. Bir öğrenci için çok önemlidir bence bu. Hocam işte festivalin ne önemi var? Festival toplum o üniversitenin kültürünü yansıtır bir yandan da. O yüzden önemlidir. Bence burada hedefler doğrultusunda, gerçeklik doğrultusunda hedef ve gerçekliği birleştireceksiniz. Burada yapmanızı istediğim, size tavsiye olarak sunduğum şey şu.
Açacaksın önüne bir tane kağıt veya tablet neyse artık. Artılarını eksilerini yazacaksın ve onları puanlayacaksın. Bu bu kadar artı, bu şu kadar, bu artı 10'luk, bu eksi 20'lik falan diye sonra toplayacaksın onları, ağır basanı seçeceksin gibi düşün. Ama dürüst olacaksın burada, gerçekçi olacaksın. İnsan ne istediğini bilir. Ne istediğini bilmeyen kişi de aslında çok normaldir. Çünkü biz yönlendirmeye dair çok bir eğitim vermiyoruz. Yani biz sadece işte sınavı kazanmaya yönelik. Sınavdan sonra ne olacağına dair çok da büyük bir eğitim yok. O yüzden ne istediğini tam olarak bilemeyebilirsin. Burada birazcık kendi çaban işin içine giriyor. Araştırmak, orada işi yapanlarla konuşmak veya oradaki öğrencilerle konuşmak, mezunlarla konuşmak. Bunları yapacaksınız. Ha, yaptın ve dedin ki bak bunları yaptıktan sonra karar vereceksin. İyice araştırdıktan sonra. Mesela X üniversitesi var. 20 bin almış. Atıyorum şu an sallıyorum. Senin sıralaman 50 bin. Bir de 50 bin de alan bir üniversite var. Ama senin X'te çok gözün kaldı. Sürekli orayı istiyorsun. Yani yattın kalktın orası. Veya senin sıralaman 20 bin. Ama diyorsun ki ben 3000'deki üniversiteye çok gitmek istiyorum. 3000'deki yere çok gitmek istiyorum. O zaman kalınabilir. Bir şey yok bunda. Bunlar çok büyük öcüler değiller. Sadece o sürecin, mezunluk sürecinin zorlu olacağını önden bir kabul etmek lazım. Yani kolay olmayacak tabii ki. Belki arkadaşlarınız üniversiteye gidecek, onların sorularını görmek sizi yaralayacak. İşte onlar eğleniyor, ben gene takılıyorum burada, ot gibi ders çalışacağım falan diyeceksiniz. Ama önemli olan o değil. Önemli olan işin ne zaman başladığı değil. Yani önce giden de 4-5 sene okuyor. Siz de 4-5 sene okuyacaksınız mantıken. Üniversitede geçen süreniz aynı olacak yani. Bir sene iki sene geç başlamış olmak bunu değiştirmiyor ki. Üniversitede sizin tecrübe edinmeniz gerekiyor. Tecrübelenmekten kastım hem sosyal anlamda hem ekonomik anlamda, maddi anlamda, staj anlamında, çalışma anlamında, organizasyon, arkadaşlar anlamında her konuda tecrübelenmeniz gerekiyor. Şimdi ben tecrübe edinemeyeceğim bir üniversiteye neden gideyim? Bana tecrübe lazım. Benim etkinlik yapmam lazım. Benim yönlendirme yapmam lazım. Benim aktif olmam lazım. Üniversite budur. Yani lise gibi düşünmeyin bunu. İşte dersime girdim çıktım. Böyle değil. Lise gibi beklemeyin üniversiteyi. Siz bunu yapmamalısınız. Size imkan veriliyor üniversitede. Çok büyük imkanlar verilmese de Erasmus gibi, öğrenci kulüpleri ve etkinlikleri gibi, organizasyonlar gibi bir sürü farklı şeyiniz oluyor orada. Bir sürü farklı böyle ne diyebilirim size fırsatınız oluyor. Şimdi ben bu fırsatları değerlendirmeliyim o zaman. Ona göre de bir üniversite tercih etmem lazım.
Bu yolda da mezuna kalmak çok da kötü bir şey olmaması lazım mantıken. Neden mezuna kalmak kötü bir şey olsun ki? Eğer ki uygun ortamınız varsa diyorum, bakın gene altına altın çiziyorum. Bu konuda dürüst olmak lazım. Çok ciddi sıkıntılarınız yoksa, bundan bahsediyorum ben. Sıkıntısı olmayan insan yok zaten. Yani herkesin bir derdi var. Şimdi ben buradan elimi ekrana uzatabilsem herkesin derdi %100 vardır. Olmama şansı yok. Herkesin bir derdi var. En ufağından en büyüğüne, ki dertler bir ölçek değildir yani. Kiminin derdi büyük, kimin derdi küçük diye bir şey söyleyemeyiz. Herkesin derdi kendine büyüktür. Şimdi derdiniz olacak zaten. Bundan kaçış yok. Üniversiteye gittiğiniz zaman da derdiniz olacak. Değişecekler sadece. Ama olacak yani. Kaçamazsın bunlardan. O yüzden kendi ideallerin neyse, kendi isteklerin, hedeflerin, hayallerin neyse, gözünü kapattığında kendini nerede görmek istiyorsan oraya gitmelisin. Bu yüzden dilden mezuna kalmak öcü değildir. Kesinlikle kalınabilir. Önemli olan hayaller ve realitedir. Bunları bir arada toplamak lazım. Bunları bir arada topladıktan sonra da muhakkak bir değerlendirme yapmak lazım kendi içimizde ama. O değerlendirmenin sonucuna göre de mezuna kalıp kalmamaya kesinlikle karar verebiliriz. Bu konularda işte mezuna kalma konusunda aile baskısı da çok ciddi bir karşılaştığımız problemlerden bir tanesi. Ailenize burada yapabileceğiniz en mantıklı şey olabildiğince ikna etmeye çalışmak olacaktır. Ama herkesin aile yapısı farklı olduğu için ben burada bir söz sahibi değilim. Haddim değil, sizin aileniz hakkında konuşmak bana düşmez. Olabildiğince biraz daha kendi içinizde bir hesaplaşmak için ben size yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldikçe. Umarım aklınızdaki fikirler biraz daha netleşmiş olur bu sayede. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.